Hepiniz hoş geldiniz. Ne güzel böyle bir kalabalık görmek. Sergide de aynı şekilde oldu benim için. Dedim ne kadar çok sevenimiz varmış. Bizim için geldiler. Bugün de aynı şekilde. Bugün zaten 3'e katlandık. Bu kadar değerli hocamla birlikte. İyi ki geldiniz. Bugün için böyle bir özel konuşma metni de hazırlamadık. Dedik ki içimizden geldiği gibi karşılıklı sohbet şeklinde konuşuruz. Ben zaten birazcık söyleyeceğimi söyledim gibi geliyor bunlarla. <laughs> Çok fazla gevezelik etmeyeceğim o yüzden. Burada çok güzel şeyler söyleyecek hocalarım varken. Ama hani ilginizi çeken, cevaplanmasını istediğiniz şeyler olursa kısa kısa tabii ki cevap vermek isterim. Ama şöylece kısaca öyküsünü anlatayım. Bu benim 2022'de başlayan bir sevdamdı kargalar. Daha önce hayvanlarla yine haşır neşirdim. Baykuşlarım oldu, kedilerim oldu. Ama hiçbirini sanatsal bir platforma ya da farklı bir adıma götürme gereği duymadım. O benim daha çok eğlendiğim ve eğlendirdiğim bir alandı. Fakat karga işi değiştirdi. Kargaya da yazdığım gibi ben bir çatı dairesinde oturuyorum. Ve atölyemde küçük bir atölye odam var. Orada hep çatıya konuyorlar. Komik komik halleri, çok tatlılar. Takıldım. Form çok güzel zaten. Renk çok güzel. Derken hani neden bunları da işlemeyeyim diye aklıma takıldı. Özellikle de bir tanesiyle göz göze gelip belki benim için o biraz kendi yazdığım bir hikayeydi ama böyle bir ortaklık hissettim. Ondan sonra da başladım yapmaya. Önce bu üç boyutlularla, sonra resme dönüştü, sonra düzenlemeler oldu. O gün bugündür hızımı alamıyorum. Akşam 2'ye kadar da yaptım, gene getirdim. <laughs> Hiçbir şey olmasa desen yapıyorum. Başta küçük bir tereddütüm oldu. Ben ressam olarak tanınmaya başladım. O da çok uzun süredir değil. Evet, üniversite bitireli çok çok uzun yıllar oldu. 87 Hacettepe girişliyim. 93 mezunuyum. Ondan sonra sadece resim yaparak geçirmedim zamanı. İşte mimari projelerde çalıştım. Yine tabii ki resimsel çalışmalardı. Grafik alanında, grafik tasarım alanında çalıştım. Fakat son 2 senedir artık her şeyi bir kenara kaldırıp sadece resim yapma kararı aldım. İyi ki de aldım ama tabii baktım ki yaş ilerlemiş. Henüz enerjimi yitirmedim, hatta fazlası bile var ama o korku var içimde. Yani ya azalırsa ya yapamazsam daha ne kadar yapacağım diye. Sanıyorum o yüzden de biraz delice üretmeye başladım. Ardı arkası kesilmiyor. Nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Her konuşmamda da bunu söylüyorum. Hep bir adım sonrası benim için de sürpriz. Bu da yaşamı güzel kılıyor aslında. Bundan keyif alıyorum.
Dediğim gibi başta hafif bir tereddüt yaşadım. Hani resim yanında bu tip biraz oyuncaklı işler acaba ne kadar doğru? Ama hep söylediğim gibi sanat oyun kökenli bir şey. Hepimiz oyun seviyoruz. Mutlu ediyor bu tip şeyler insanları. Neden bir noktada birleşmesinler? Elimden geldiğince hepsini bir platforma oturtturmaya çalıştım. Bilmiyorum artık yorumlar sizlerin olacak. Ama sergide izlediğim şuydu ki herkesin yüzü gülüyordu, eğleniyordu.
Evet.
Hepimiz öyle siyahlar giydik, kargalar taktık omuzlarımıza. Hatta fotoğrafları görenler neredeydi bu balo diye sormuşlar herkese. <laughs> Kimse sergi olduğunu pek düşünmemiş.
Kargalı balo.
Evet, bu da böyle bir konseptti. Bir sonra ne olur onu da bilmiyorum ama ben çok mutlu oldum. Sizlerin ilginizden, sevginizden, birlikte olmaktan. Bizim Ankara'mız gerçekten bu alanda çok insanı doyuruyor. Çok fazla seveniniz ve dostunuz olduğunu görüyorsunuz. Sohbet edebileceğiniz kişi olduğunu. Hiç yalnızlık çekmiyoruz. Evet, benim böyle. Şimdi güzel hocalarıma gelelim. Neler derler.
Efendim hoş geldiniz hanımefendiler, beyefendiler. Çok değerli dostlar var. Ayaklarınıza sağlık. Ayakta izliyorsunuz. Var olun. Değerli hocam Profesör Kıymet Giray hocam burada. Çocukluk arkadaşlarımız, kadim dostlarım. Nuray Hanım, Gülay Hanım, Gülay Hanım'ın kardeşi Filiz Hanım. Onları görmek mutlu ediyor. Daha sonraki toplantılarda söyleyeceğim isimler artacaktır. Çünkü yeni kişilerle tanışıyorum burada. Adı çok yaratıcı. Yani hepsi bence çok yaratıcı. Adı da Kargalar Unutmaz. Ben yıllar önce epeydir derim ki kadın unutmaz, erkek de hatırlamaz. Hocam kadın unutmaz. Erkek hatırlamaz, hatırlasa bile yanlış hatırlar. Erkek şurada göremez mesela, çay bardağını göremez. Nerede bardak der. Kadınlar bunu çok az yapıyorlar. Erkek işte bu, aa orada mıymış der.
Bizim evde var ondan bir tane.
Evet, erkekler de öyle. Şimdi kargalar da unutmaz. Arapça bir söz, mana fi batni şair, mana şairin karnındadır, içindedir diyor. Burada da hocam bilir. Belki o da tam bilemeyebilir. Bilinçaltı nedenli, bu serginin bilinçaltı nedenlerini Sibel hocam da bilemeyebilir. Biz de bilemeyebiliriz. Ama yani bence çağrıştırdığı şey şu. Doğru ya da yanlış, doğru demiş, çizgisiz de olabilir. Şimdi kargalar unutmaz. O zaman şu geliyor aklıma, insanlar unutur. İnsanlar unutabilir. Ionna Kuçuradi Hoca, dünya çapında bir felsefe hocamızdır.
Hacettepe'de tanımıştım büyük hocamız. Kuçuradi Hoca'nın 80'lerde falan galiba, 80'lerin başında bir makalesi vardı Beşeri Bilimler'de Hacettepe. Silinmiş yüzler karşısında diyor. Silinmiş yüzler karşısında. Şimdi savaş olduğu zaman karşıdakinin yüzleri silinir. Ayrıntılar yoktur. Onun için rahat ateş edersin. Bir arkadaşım var, çok değerli bir insan. Böcekten çok korkuyor. İleri mi yok, gözlüğü varken vuramıyor. Gözlüğünü çıkarıyor, öyle vuruyor. Yani görmediği zaman daha rahat vurabiliyor. Şimdi bilmediğin düşmanı daha rahat ateş edersin. Düşman. Şimdi filmlere bakıyoruz nasıldır? Karşıdakinin yüzleri silinmiş yüzlerdir, karşıdaki yüzler. Gayet silinmiş yüzlerle dolu bir dünyada bulunuruz. Er Ryan'ı bilirsiniz. Er Ryan'ın annesi, nişanlısı, şusu, hayalleri hepsini biliriz. O bizim oğlandır, bizim taraftandır. Onun için bunu biliriz. Nazi'ye karşı savaşanların hayat hikayesini biliriz. Bunlar bizim çocuklardır. Ama Nazi'nin bir hayat hikayesi yok. Annesi meçhul, nişanlısı var mı, hayalleri var mı? Yoktur. Nazi vur, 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 vur gitsin. Kızılderili hiç hayalleri falan yoktur. Vur, vur gitsin. Ama beyazların ayrıntısı vardır. Şimdi ötekileştirmek için önce kimliksizleştirmek gerekiyor. Linç olayında da öyledir. Kimliksizleştirdiğimiz zaman toplumsal her türlü linç, fiziksel linç ya da psikolojik linç vardır. Psikolojik anlamda vardır. Psikolojik linçte de yani yoktur, önemli değildir o. Yani o yoktur. Onun hayalleri üzülmez o, canı da acımaz. Sadece ölebilir. Yani ölsün de kurtulalım. Adam ne demiş? En iyi zenci ölü zencidir demiş. Bir beyaz general demiş. Yani o tam gösteriyor karşı tarafa bakış. Şimdi kargalar unutmaz ama insanlar unutur. Kargalar hatırlar. Yüzü hatırlıyorlar biliyorsunuz. İntikam duygusu besliyor. Kızıyorlar. Biz onlar kadar olumlu anlamda insan yüzü artı yem vereni de hatırlıyor. Yani alıştırırsanız bir süre sonra sizin balkonunuza gelmeye başlıyor. Sırf olumsuz anlamda kin duyarak değil, olumlu anlamda da var. Hocam kargalar böyle bir dünya. Kargalar deyince aklıma Ayhan Sicimoğlu geldi. Mazhar Fuat Özkan'ın dördüncü ismiydi. Çok galiba uyum sağlayamadılar, gruptan çıktı. Ayhan Sicimoğlu bir konuşmasında dedi ki, yazdı da galiba. Ben kargalara laf söyletmem diyor. Karga, siyah hayvan, cak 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 cak.
Kargalara laf söyletmem diyor. Kargaları çok severim. Kargaları sadece Sibel Hanım sevmiyor. O da seviyor, ben de seviyorum.
Sevdiriyoruz bir de hep beraber.
Hocam naçizane sevdirmeye çalışıyoruz. Çocuklara ve Büyüklere Masallar adlı bir kitabım var. Aslında büyüklere yönelik. Çocuklar değil. Gülüver gibi. Gülüver çocuklar için değildir. Büyükler içindir. Orada çocuklara büyüklere masallarda bir iddiam var. Diyorum ki kargalar Eylül ayında la bemol ses çıkarırlar. Cak diye bir ses çıkarıyor. Fakat diğer aylarda değil. Sadece Eylül ayında la bemol bir ses çıkarır bu kargalar. İlginç geliyor. Bir de karga deyince aklıma gelen hocam, hani karga karga gak dedi, çık şu dağa bak dedi. Şimdi bunu karga Orhan Veli'nin şiirinde var. Çok güzel. Açınca ağzını düşürdü nevayesini. Fakat bir filmde gördüm, karga bu şarkıyı söylüyor. O da öğrenmiş. Önemli bir karga şarkısı diye. Karga karga gak dedi, çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala, la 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 la. Karga öyle biliyor. Hocam kimse kendine kötü demez. Sayın hocam.
Öncelikle bütün izleyicileri, sanatçıları ve sanatseverleri yürekten kutluyorum ve heyecanlandım gerçekten. Ve eskiden bir Sanatsevenler Derneği vardı. Sevgili İmren Hoca da orada, Kıymet Hoca da sanıyorum hatırlar. Oradaki toplulukları hatırladım. Her zaman belli bir nicelik yetersiz de olsa nitelik belli bir düzeyi hep korurdu. Hatta İstanbul'dan gelen Yıldız Hanım bir kere ben hatırlıyorum bir açık oturumda demişti ki o geldiği zaman biz ona bir kokteyl verdik. O da üyesiymiş eskiden Sanatko'nun. Bir kokteyl verirdik. Sonra oyununu tartışırdık. O da bizim bir 50 tane davetiye veriyordu. Satın işte gelir kaydedin gibi. O demişti ki biz İstanbul'da tuluatla mülüatla yürütürüz ama biz burada korkuyoruz. Adam teksti okumuş gelmiş filan böyle bakıyorsun alkışlamıyorlar diyor. Yani ufak bir hata yapsak fark ediyorlar demişti. Yani o yüzden o yılları hatırladım ve duygulandım gerçekten. Sevgili Üstün Hoca'yla aynı masada olmaktan duyduğum mutluluğu belirtmek isterim öncelikle. Sevgili Üstün Hoca'nın bu objektif tespitlerini ve o güzel yorumlarının yarattığı bir kitle var. Mutlu bir kitle. Tutkun bir kitle. Ben de o kitleden biriyim. Her zaman sürekli okurum. Özellikle pazar günleri yazılarını muntazam okuyorum.
Sağ olun.
50 yıllık Cumhuriyet okurum. Ama sizin kadar sürekli takip ettiğim yazar belki de yoktur.
Sağ olun hocam.
Ayrıca Küçük Şeyler kitabını da anımsadım. İzler ve İzlenimler diye bir kitapçık acizane yazmıştım. Orada Alıntıda bulunmuştum. Küçük şeylerin ne kadar büyük olduğunu orada tekrar öğrenmiştim.
Nasıl güzel.
Kendilerine tekrar müteşekkirim gerçekten. Efendim, şimdi burada ne konuşulabilir? Ben Sibel'in kolajlarından anımsıyorum. Gerçekten kolaj yapan da pek yoktur benim tanıdığım çevrede. Dadaistler bunu teknik bir yöntem olarak bulmuşlar ilk önce. Ve bana göre kolaj öyle atık maddelerden yapılan şeyler gibi falan değil. Çok farklı bir şey. İçgüdüsel olması lazım, estetik sezgi gücü yüksek olması lazım sanata karşı. Bütün bunlar dışında da duygusal zekası yüksek olması lazım. Tabii Sibel için bunlar sorun değil. Hacettepe bölüm ve okul birincisi olarak mezun olmuş. Ayrıca da küçükken üstün zekalı çocuklar eğitimini yapmış. O statüde eğitimini bitirmiş. Tabii ki bu sorun değil Sibel için. Leonardo da Vinci diyordu galiba, resim elle değil kafayla, yani akılla yapılır. Başkası da diyor ki işte bütün sanat ürünleri aklın ürünüdür diyor. Fakat bu da yetmiyor aslında. Biraz önce söylediğim gibi bir sanatsal sezgi, bir içgüdüsel bir estetik duyarlılığı olması lazım. Ve sanıyorum bunda bu da var ki Sibel Hanım'da, Hanım mı diyeceğim? <laughs> Sibel'de hepsi var.
<clears throat> Hanımı iş yerinde bıraktık <laughs> yıllar önce.
Hepsi var. Hatta şunu da acizane iddialı söyleyebilirim. Yani kolaj yapan her şeyi resim yapabilir. Ama her resim yapan kolaj yapamaz düşüncesindeyim. Zaten yok öyle fazla yapan. Şimdi karga bana göre bir anlamda çirkinliğin estetize edilebilmesi. Bunun için de önemli bir güç gerekiyor. Yani mesela buna cesaret etmek de mesela Sibel gibi altyapısı çok yüksek olan hem eğitim olarak hem de duygusal zeka açısından bu ona bir özgüven veriyor. Aynı zamanda da bir yaratma cesareti veriyor. O yüzden bir takım kalıpları da kırabilir. Mesela niye kargayı yapıyor? Leyleği yapabilir. Daha güzel hayvan. İşte orada biz alışmışız. Yani kodlarımıza işlenmiş bu. O güzel diye. Bir takım ezberler. Mesela kolajda da ezber yoktur, dikkat edin. Hiçbir şekilde. Popülizm de yoktur. Sıradanlık da yoktur. Şimdi Bunu kırabilmek için bir cesaret gerekir. Bir özgüven gerekir. Onun için yani hep çirkin bulduğumuz kargayı seçmiş. Fakat kargada önceki normal kolajdaki unsurlardan bir farklı unsur daha var bence. Mesela orada bir de mizah zekasının, yeteneğinin olması gerekir. Yani bana göre mesela Sibel karikatür de yapabilir. Yani o var. Şimdi bu kargalarda bir espri var mesela. Bir mizah var. Yani buradan kendini kanıtlamış oluyor bir yerde. Mesela bu çirkinliğin estetiğini araştıran mesela Mustafa Delioğlu da aynı şekilde illüstratör, o da yapıyor. Fakat şimdi Sibel'inki daha büyük bir cesaret ve de başarmış. Yani ben şuna inanıyorum. Yani bu noktadan sonra Sibel her, yani plastik sanatlarda her dalda oynayabilir ve hiçbir daldan da düşeceğini düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Ne güzel bir konuşma. İlave olarak şunu söyleyeyim, kendi izlediğim yol açısından. Benim liseyi bitirdiğim yıl Vakko bir yarışma açmıştı. Bunu daha evvel de dinleyenleriniz olmuştur. Bir stilistlik yarışmasıydı. Ona katıldım. Sonra kazandığıma dair bir yazı geldi. Vital Akko sizle görüşmek istiyor diye. Gittik neyse Vakko'da görüşme yapıyoruz. Annemle birlikte gittik. Adam bana hiçbir şekilde bakmıyor. Hep anneme anlatıyor. Annem dedi ki kızım ben değilim. Küçüğüm tabii, liseyi yeni bitirmişim. <laughs> Orada ilk şeyi yedim darbeyi ama dedim ki olsun, hani küçüğüm ama demek ki bir şey yapabilmişim, kazanmışım o kadar insan içinde. Orada kısa bir çalışma sürecim oldu. Beklediğim gibi olmadı. Demek ki o zaman da düşlerim hep daha fazlasıymış. Beni kumaş reyonunda bir bölüm yaptılar. Şöyle oraya oturtturdular. Gelen müşteriler kumaşını alıyor, getiriyorlar bana. Bunun için bana bir model çiz diyorlar. Ben çiziyorum, iniyorlar aşağıda terziye onu yaptırıyorlar falan. Böyle bir işleyiş.
Müthiş.
Çok değişikti aslında. Hatta hatırlayanlarınız olur. Yarasa elbiseler vardı. Onun mucidi de bendim o yıllarda. 75 yılından bahsediyorum.
75'li yıllarda hepimizin vardı.
<laughs> Orada onlar yapıldı. Bayağı uzun süre defileler falan yapıldı. Ondan sonra illüstratör olarak devam ettim. Kitap resimleme işine giriştim. Çünkü benim mezun olduğum sene henüz Ankara'da güzel sanatlar yoktu ve beklemek durumundaydım Ankara'da açılsın diye. Beni göndermek istemediler İstanbul'a. Beklerken de işte bu grafik işlerine bulaştım. O konuda kendimi yetiştirdim. Resim hep yapıyordum ama hani ağırlıklı olarak grafik ve illüstrasyon üzerine çalıştım. Çok fazla çocuk kitabı resimledim.
Bayağı uzun süre. Daha sonra da bu İpek Matbaacılık'ta tasarım bölümünü yönettim. O zaman da bütün dünya markalarına kartlar yaptık. Yine hep illüstrasyon ağırlıklı işler yaptık. Benim için tabii ki bu çeşitlilik biraz da bu kadar belki her yere atlamama neden oldu. Çünkü hepsi çok keyifli. İçine girdiğiniz zaman illüstrasyon, şimdi mesela özlüyorum. Dün Ayşe İnan'ın sergisindeydik.
Oh, muhteşemdi o.
O kadar özlemişim ki böyle içimde bir şey oldu, titreşim oldu yine illüstrasyon yapsam diye, ama sonra baktım ben de yapıyorum işte bir şeyler, desendi, üç boyutluydu. Yani doyulmuyor bu işlere. Ben de şanslıyım ki hepsinden biraz biraz tadarak bugüne geldim. <laughs> Biraz da Miracım bir şey söylesin.
Hocam,
Söyleyeyim.
Evet.
<laughs> Öncelikle hepinize hoş geldiniz. Sayın Hocama da onu zaten ekranlardan ve kitaplarından, yazdığı yazılardan tanıyoruz.
hoş bulduk.
Ama çok seveniniz var biliyoruz. Hani bugün daha fazla bir duyuru olsaydı eminim burası çok çok daha dolacak, dışarıya kadar taşıyacaktı. O kadar seveniniz olduğumuzun farkındayız. Yine Ünsal Hocam çok değerli. Gerek diğer sergilerimizde bizimle beraber oldu. Eşiyle beraber her zaman yanımızdadır. Sibel'le tanışmamız bizim çok eski değil. Yani Sibel 2-3 yıl mı?
2,5 yıl kadar oldu.
2,5 yıl oldu. Koleksiyonerim geldi, dedi ki biz bir eser aldık bir yerden. İsmini de söyleyebilirim belki.
Hı hı.
Depo. Ankara'da tanıdığınız bir yerdir muhtemelen.
Depo 29. Benim birlikte çalıştığım mimar arkadaşlarımla yaptığımız bir mekandır orası.
Kartım var senin orada. Kartların var.
Evet. Ve işi gösterdiler bana. İş çok iyiydi. Yani benim de hoşlandığım, yani daha çok plastik değerleri olan bir işti. Dolayısıyla orada işte hani Sibel'in ismi falan geçti. Daha sonrasında birkaç arkadaştan daha duyduk tabii Sibel'in ismini. Ben de beraber çalıştığım asistan arkadaşıma dedim ki böyle bir sanatçı varmış Ankara'da, hani ulaşalım, bulalım. Fakat Sibel bir gün kendi ayağıyla <laughs> Oktay Bey'le bu sokakta gezerken,
Tesadüf. Hiç sergi gezmezken bir gün kapıyı açıverdim. <laughs>
evet, başka galerilerdeki sergilere gittiğinde bize giriyor ve orada girince bir bağlantı sağlamış olduk.
Başka galeriler de değil, galeri gezmiyordum. BRHD'ye üye olmam için.
Ha, BRD için geldi.
Evet, öyle bir şey oldu ve oraya üyelik müracaatımı yaptım. Hadi dedik, buralarda galeriler varmış, gezelim.
Evet.
Buradan başladık.
Biliyorsunuz zaten BRD'nin de ileride bir binası var arkadaşlar.
Yakın.
Güzel, eğer bu semte geldiğinizde bu semtin güzelliği 10-12 galeriyi gezebiliyorsunuz. Farklı sergiler görebilirsiniz. Sadece bizim galerimiz için değil, arkada da iki galeri var. Yanda var, çaprazda var, yukarıda Sevgi Sanat Galerisi var. Oldukça zengin bir mahalleyiz biz. O yüzden izleyiciler için, sanatseverler için iyi bir şey. Neden? Tek bir ulaşımla gelip aynı gün içerisinde zaman ayırırsanız pek çok sergiyi görmüş olabiliyorsunuz.
Tabii.
Sibel'le tanıştık ve hadi Sibel bir kişisel sergi falan yapalım. Sibel'de o zaman bir tutukluk vardı. Şöyle bir tutukluk vardı. Çok uzun süre kapalı kalmış. Yani üretiyor. Fakat sanatçılarda şöyle bir süreç vardır.
Sergilememiş.
Bir süre üretirken antisosyal olurlar. Yani şey anlamda biraz geriye çekilirler.
Müsaitimdir ben çok.
Evet, yani üretime hız verirler ama etrafta çok görünmezler ya da şey olarak bilinmezler. Üretim süreci sancılı bir süreçtir çünkü. O süreçte o kadar çok kalmış ki. Orada bir dünya yaratmış kendine. Ve o dünyasından hadi dedik çık bu tarafa gel. Çünkü çok güzel şeyler üretmiş, üretiyor. Ve o dünyasından bize adım attı, geldi. İyi ki de geldi.
İyi ki de.
İyi ki de geldi. Çünkü zaten farklı sektörlerde tanınan bir arkadaşımız. Değerli bir arkadaşımız. Background'ına baktığın zaman ödülleri, okuldaki başarısı, onlar zaten hiçbir söz hakkımız yok o konuyla ilgili. Oldukça başarılı bir insan. Dolayısıyla böyle bize adım atması ve sergiyle başlaması daha sonrasında tabii bir dostluğa da ulaştı. Sibel'in son olarak söyleyeceğim en güzel şeylerden biri, dünya artık tek disiplinli sanatçıyı çok kabul etmiyor. Yani multidisipliner bir sanatçı olması evrenselliğe taşıyor Sibel'i. Yani bizde şimdi resimler yapılıyor, heykeller yapılıyor, farklı sanat dallarında pek çok şey üretiliyor. Gerçekten de çok değerli sanatçılarımız var. Fakat Sibel'i onlardan ayıran ve birkaç sanatçımızı ayıran multidisipliner bir dünya bakış açısı olması. Multidisipliner dünya bakış açısında bir dönem tukaka denilen, işte sen bir branşta eğer uzmanlaştıysan, resim yapıyorsan heykel yapma derlerdi ya da ona bulaşma gibi sözler olurdu. Bunu Kıymet hocamız da çok iyi bilir.
Hala var. Hala var o baskı.
Fakat şu andaki dünya bakış açısında bu yok. Diyor ki yapabilirsin diyor. Yeteneğin varsa, tasarımın, kendi yaratıların varsa diyor, farklı multidisipliner işlere girebilirsin diyor. Ve dünya artık multidisipliner sanatçıları kucaklıyor. Ve dolayısıyla Sibel bunu evrensel açıdan sadece bizim sanatçımız olduğu için değil, yani bizim topraklarımızda yaşayan bir sanatçı olduğu için değil, evrensel bir dile sahip. Evrensel bir dile sahip olması beni çok heyecanlandırdı. Farklı üretimler yapması ki bu sergide de desen olsun, işte resim, akrilik boya, dijital baskılar olsun, heykel çalışmaları, kumaşını kendi boyaması, emekçi aynı zamanda. Yani şu son dönemde bazen sanatçılarımız şu konuda da ayrıldılar. Siz de takdir edersiniz ya da gözlemlersiniz. Bir açıdan zanaat ve sanatı bir ayırma girdiler. Aslına bakarsanız bir emekçi ve hem zanaatını yapmalı hem de sanatını yapmalı. Farklı bakış açıları tabii bunlar. O açıdan benim için Sibel iyi bir dost oldu. İyi bir sanatçı bağlamında.
Onunla tanıştığım için ve bu sergileri yaptığımız için çok memnunum. Dilerim çok uzun yıllar beraber çalışırız, farklı şeyler yaparız.
Dilerim.
O yüzden tekrar hepinize hoş geldiniz diyoruz.
Şimdi hani ya resim yap ya heykel yap görüşü var, hala da var. Fakat Michelangelo hem resim yapıyordu hem heykel yapıyordu. Hem sanatçıydı hem zanaatçıydı. Mesela taşın atölyesine gelmesini beklemiyordu. Doğru biliyorsam Kıymet Hocam. Kendi maden ocağına gidiyor. Epey gidiyor. Orada taşı seçiyor. O değil şu taş diyor. Ve bakış tarzı olaya ben heykel yapmıyorum. Ben fazlalıkları atıyorum, heykel ortaya çıkıyor diyor. Şimdi bu adam hem zanaatkar, yani ister istemez. Rodin de öyle. Bütün heykeltıraşlar öyle. Aynı zamanda da bir de sanatçı kimlikleri var. Sibel Hocama gelince çok olumlu yönde bir gelişme göstermiş gibi. Vakko'da yarasadan başladı, şimdi kargaya ulaştı. Yarasadan kargaya, şimdi yarasa, o da ilginç var ama yarasa gece kuşu, gece uçuşu. Yarasa gece kuşu, yani gece kuşu. Şimdi yarasa kendi siyah değil ama karanlıkta uçuyor. Siyah ortamda uçuyor. Karga gündüz kuşu, kendisi siyah. Çok siyah ama tamamen siyah. Saksan gibi siyahlı beyazlı değil. Tamamen siyah. Fakat gündüz uçuyor. Yarasa tepe aşağı bakıyor dünyaya. Ayaklarından sarkıyor. Tepe taklak olarak duruyor. Öyle uyuyor herhalde ya da dinleniyor. Bakıyor. Karga gözü açık. Etrafı kolaçan ediyor. Kızdığı zaman peşinden gidiyor. Amacı var. Sevdiği zaman peşinden gidiyor. Balkona konuyor, yiyeceğini muntazam istiyor. Kızdığı zaman peşinden gidiyor. O bir aydınlık kuşu. Hocam da yarasadan kargıya terfi ederek önemli bir gelişme sağlamış.